Hoş geldiniz. Ay demeye çaldım. <laughs> Herkes bu map'i istedi. Az önceki oyunda çok kötüydü FPS'im. Yani daha doğrusu latency'm. Yani lag'ım, internetim.
Traveling to New Queen Street.
Server'dan kaynaklı olduğunu ümit ediyorum. Umarım bunda o kadar kötü olmaz. Bu sefer bakalım. Ya Mei oynayacağım <sighs> ya da Pharah.
Prepare for battle. Select your hero.
Mei ile başlayalım bakalım. Neyse, en azından leveli yüksek bir healer. Ya önceki oyunda şunu da anlıyorum. Tamam, tabii ki de düşük levelli insanlar da oynayacak bizimle ama en azından match making yaparken iki healer da leveli düşük olmamalı.
Come on, Snowball. They need our help. I've learned a lot from my experiences.
Bir tanesini atarken daha dengeli ata, değil mi? Karşı bizimkiler 6000 yaparken karşı taraf 9000'er yaptı yani. 7000 6000 mi neydi? Bizimkiler onlar 9000'er yaptı damage'i.
5, 4, 3, 1.
Hello.
Objective unlocks in 30 seconds.
Bir şey demek istemiyorum ama etkiliyor böyle durumlar yani.
Okay, deep breaths.
Ki yine de ellerinden geleni yaptılar.
We can do this.
Ha, lütfen çok fazla drop yaşamayayım ya.
Light.
Arkadaşlar niye öldürmüyorsunuz? Hepiniz oradasınız.
That's what you get for being so rude. Try climbing that. I see an enemy.
O ne? Pharah mı o?
I'm standing up.
Güzel. Bir şey söyleyeceğim. Niye hiç damage yok bizim şeyin?
We have to try again.
Vendetta'nın. Sıfır damage nasıl olabiliyor ki? Şimdi yapmaya başladı. AFK miydi? Ha.
The enemy has him. They're moving their barricade. 强来喽！
冻住，不许走。
Ne yapıyorsun acaba?
Smile.
I'm actually on fire.
Toparlanın.
有本事就翻过去。
Ah! Shift yapmalıydım. Bizim de tank patates. Bugün böyle takımlara denk geliyoruz demek ki, yapacak bir şey yok.
加油啊，小美！You call it?
Vendetta yani değiştirsene. Neden hemen bunu oynuyorsun?
Don't let them push. 好。
Sonunda.
Enemy forward spawn ring.
Enemy over here. Boom. Ice. Thank you. Wow, that's nice.
Umut yok arkadaşlar. Bir dakika, ben değiştireyim. Ben de Pharah'a geçiyorum.
Strike from above.
Vendetta da yani STM'den pek bir şey yok.
Up and away.
Buldun yeni tankı.
Blasted.
Ama kaybettik, bu ayrı mesele de. Ben göremiyorum. <laughs> Kaybettik zaten. Hızlı bir maç oldu. Yani buradan STM'ye önereceğim şey önce training'de karakterleri öğrenmesi. Belli ki çok leveli düşük biri. 840 damage nedir?
Play of the game.
Kim James Bond? Who? Who?
Destroy them, Bob.
Justice reigns from above.
Kim James Bond ya? Neyse. Neyse. Çok keyifli değildi ama en azından ben elimden geleni yaptım. Belki de bugünkü maçlarda pek takım konusunda şansımız yoktur. <laughs> Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.